Peki bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, Bulgaristan Türkleri ile ilgili bir kriz var. Çok Türkiye'nin çok acı gerçeklerinden ülkece yaşadık. Orada çok aktif bir göreviniz var. Onu lütfen bizimle paylaşır mısınız?
Ee, Halil Bey, Halil Şıvgın çok zeki bir insandır. Ee, Allah hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler versin. Ee, çok da çalışkandır. Bulgaristan'dan e, Türk soydaşlarımız sınır dışı edilmeye başladığında böyle yani yüz binlerce insan geliyor. İşte onlara kamplar kuruluyor, çadır kentler kuruluyor vesaire. Bu konuya dünya yeterince ilgi göstermiyor. Bu insanlar da şöyle bir şeyden şikayet ediyorlar. İşte topuktan aşı yapılıyor diye. Halil Bey bunu aldı. Yanlış hatırlamıyorsam o zaman Sabah gazetesiydi. Bir röportaj verdi ve gazetede manşet çıktı. Birçok gazete bunu aldı. Sonra uluslararası basın bunu aldı. Topuktan aşı yapılıyor. Şimdi diyorlar ki topuktan aşı nedir bu diyorlar. Yani e, o çok akıllı bir şekilde ifade ediyor. Bu diyor gelen yurttaş, e, soydaşlarımızın ifadeleri. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz ama araya da sıkıştırıyor. Acaba hani kısır bırakmak için mi yapıyorlar, zehirlemek için mi yapıyorlar filan diye.
Nasıl bir tehlike, zarar?
Yani orada bir şey yaratıyor. Ajitasyon yaratıyor ki bunu da yaratmakta çok haklı. Dünyanın dikkatini çekmek üzere. Hakikaten biz dünyanın dikkatini çektik. Ee, Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Başkanı Doktor Azval, Halil Bey ile telefon görüşmesi yapacak. Halil Bey bana sen tercüme et dedi. Ben işte tercüme ettim.
Hı hı.
Ee, telefon kapatıldı. Ee, Doktor Azval dedi ki biz her iki ülkeden de birer uzman heyet çağıracağız. Üçer kişi ve bu konuyu şeyde Kopenhag'da tartışacağız.
Hı hı.
Avrupa Bölge Ofisi'nde, Bulgaristan'da biz de o ofise bağlıyız. Tartışacağız. E, bu tabii önemli bir adımdı. Halil Bey, ben e, o zaman e, Genel Sa- e, Temel Sağlık Hizmetleri Genel Müdürü olan Ender Aydıner ve Hacettepe Üniversitesi Farmakoloji Bölüm e, Başkanı Profesör Doktor Yahya Laleli'den bir heyet oluşturdu. Böyle bir yaz günü, o hiç unutmuyorum, o da sıcak, güneş ışıkları böyle vuruyor. Üçümüz oturduk, Bakan Bey karşıda. Dedi ki e, Böyle bir heyet Kopenhag'a gidecek, bu aşı meselesini anlatacak. Siz dedi başkan olun dedi hocaya. Hoca dedi ki ben dedi orada ne anlatacağım dedi Sayın Bakanım dedi, yaptık dedi bütün dedi serolojik testleri yaptık dedi, bilmem kanlarına baktık hiçbir şey yok dedi. Orada gidersek dedi biz dedi rezil oluruz dedi, bizi mahvederler filan. Ender Bey'e döndü. Siz dedi o zaman Ender Bey dedi başkan baş, başkanlık yapın dedi.
Heyet başkanı.
Sayın dedi, Ender Bey de böyle çok şey heyecanlı konuşuyor. Sayın şeyim bakanım dedi, bu Doktor Azval çok ters bir adamdır dedi. Bizi orada dedi, bizi orada nasıl savunacağız bilmem ne falan filan. Bakan sinirlendi. Bana hiç bakmıyor bile ama. Yani çocuğum ne olacak işte orada yirmi sekiz yaşında bakanlık müşaviri. İşte biraz İngilizcem İngilizcem var filan. Bir de hani gözüne girdim Özal'la olan çalışmadan filan. Dedim ki efendim dedim. Ben değerli hocamı ve genel müdürümü anlıyorum. Onlar ancak hadiseye sadece topuktan aşı yapma meselesi diye bakıyorlar. Bulgarlar bizim soydaşlarımızın doğum yapmasını engelliyor mu? Engelliyor. Sünnetlerini engelliyor mu? Engelliyor. Camilerini kapatıyor mu? Kapatıyor. İsimlerini zorla değiştiriyor mu? Değiştiriyor. Kadınlara tecavüz ediyor mu? Ediyor. Haklarını savunanları öldürüyor veya adalara sürgüne gönderiyor mu? Gönderiyor. Oradan buraya insanları istif edip trenlere, otobüslere, kamyonlara doldurup gönderiyor mu? Gönderiyor. Yolda doğum yaparken ölenler oluyor mu? Oluyor. Yaşları ölüyor. Ne olacak dedim ya topuk aşısı. Biz dedim özünde haklıyız. Biz bunu oraya gideriz çatır çatır da anlatırız. Adamın gözleri böyle parladı. Tamam dedi, heyet başkanı sen ol dedi.
En genç heyet başkanı oluşunuz.
<laughs> Şimdi haklılık başka bir şeydir. Ben haklıysam hiçbir şeyden korkmam. Haksızsam zaten girmem. Onun için hayatta hiçbir şeyden korkmadım. Çünkü daima haklı olduğum davalara girdim. Bu Cumhurbaşkanlığı meselesi de dahil olmak üzere. Şimdi e, biz Kopenhag'a gideceğiz. E, S A S'la uçuyoruz. Hatta uçakta yolda bir hasta oldu. Ben gittim o hastaya baktım falan. Sonra bizi business'a aldılar. İşte başka böyle yiyecekler, içecekler falan ikram ettiler. E biz Kopenhag'a vardık. Kopenhag'da o zaman Onur Öymen Büyükelçi. İlk defa gidiyorum ben de Kopenhag'a. İşte şeye Büyükelçilik konutuna e, götürüldük. Rezidansa gittik. E, orada işte büyük böyle bir oturma takımı var. Bir köşeye Yahya Hoca oturdu. İşte bir koltuğa genel müdür oturdu. Bir kanepeye şey oturdu. E, büyükelçi. Ben de orada bir sandalyede oturuyorum. Onlar büyükler kendi aralarında konuşmaya başladılar. O sırada şey geldi, e, telefon çaldı. Birisi baktı telefona görevlilerden. E, Sayın Büyükelçim, Sayın Bakanım telefonda dediler.
Aldı telefonu Onur Bey, işte konuşuyorlar Bakan Bey'le. Hmm, evet tamam öyle mi? Dönüp bana bakıyor şey. Şimdi anladığım kadarıyla aman ha işte orada Serdar var. Heyetin başkanı o.
Heyetimizin başı
İşte o çocuk bunu çok savunuyor, ediyor filan diye bilgi veriyor. Ondan <laughs> sonra Onur Bey geldi. Siz dedi niye orada oturuyorsunuz dedi. Böyle geçin dedi. Biz geçtik. Şimdi e, mutlaka bahsetmem gereken, benim heyet başkanı olmamdan sonra Ruh Sağlığı Daire Başkanı Bülent Coşkun abimle çok yoğun bir mesai sarf ettik. Fotoğraflar, Helsinki Watch, bu insan hakları izlemenin raporları, Amnesty International'ın raporları, gazete küpürleri ve orada gelebilecek sorular, hangi soru gelirse ben ne cevap veririm vesaire, o şey oluyor. Bulgar heyet, ben cevap veriyorum. O Dünya Sağlık Örgütü uzmanı oluyor, ben cevap veriyorum. Böyle iki üç gün prova yaptık.
provasını yaptınız.
Prova, ne olursa ne yaparız filan diye bütün senaryoları ben hep senaryo hazırlayarak çalışırım. Böyle olursa ne olur? Peki burada böyle olursa ne olur diye bir projeye başlarken onun bitişinde yüz tane farklı bitiş vardır. Ama hangi yoldan giderse gitsin ben hazır olarak giderim. Onun için insanlar benim tek hatta gittiğimi diyor. Mesela diyorlar ki nasıl Cumhurbaşkanı olacaksın? Şimdi benim kafamdaki yüzlü planı bilmedikleri için <laughs> akılları basmıyor nasıl Cumhurbaşkanı olacağıma. Ama böyle bir program hazırladık biz. Gittik. Ertesi sabah, ee, daha sonraki yıllarda orada görev yaptığımda benim de sürekli kullanacağım bir oda olan Kopenhag salonuna gittik. Genişçe bir salon, oda. Ee, uzun bir dikdörtgen masa var. Masanın başında üç kişi oturuyor. Bu tarafta Türk heyeti var. Sırtımızdan pencere, ışık geliyor. Karşımızda Bulgar heyeti var. Sırtları duvarda. Ee, burada Dünya Sağlık Teşkilatı Avrupa Başkanı e, Doktor Azval, yanında Avrupa Programı'nın direktörü Jardel, yanında da bir stenograf tutacak sekreter oturuyor. Masanın bu ucunda da farklı ülkelerden çağrılmış üç uzman. Bir tanesi Sir Henry Yellowlees, e, İngiltere'nin Chief Medical Officer'ı. Bir tanesi Profesör Mancio, Fransa'nın Dünya Sağlık Teşkilatı'ndaki delegesi. Bir tanesi Profesör Grabauskas, Litvanya'nın e, Dünya Sağlık Teşkilatı'ndaki delegesi. Üç uzman W H O, biz burada Türk heyeti, üçümüz, hoca ben genel müdür, yanımızda elçilikten bir iki kişi, karşımızda da beş altı kişilik Bulgar heyeti ve Bulgar heyetinin başı Profesör Jablenski veya Jablenski. Jablenski, Bulgar Bilimler Akademisi'nin başkanı ve bir psikiyatri profesörü.
Biz odaya girdik. Ben Jablenski ile göz göze geldim ve bakmaya başladım. Çünkü o da bana bakıyor ve bakışlarımızı kaçırmıyoruz. İkimiz böyle dik dik gözlerimizi bakıyoruz. Kim bakışını kaçıracak diye. Ben hiç bakış kaçırmam. Böyle baktık, baktık, baktık. En sonunda Doktor Azval <clears throat> filan yaptı. Ben hala devam ediyorum. Jablenski dayanamadı. Doktor Azval'a döndü. Ben o dedim. bir sıfır galip başladık biz maça. Açıldı konular. Ben anlatmaya başladım. İşte fotoğraflar gösteriyorum. Nasıl yapıldığını, insan hakları ihlalleri, şunlar bunlar. İnsanların hakikaten enerjisi düştü dinlediklerinden. Fotoğrafı gösteriyorum. İşkence yapılmış, şu olmuş, bu olmuş filan. Ve biz öğlene kadar söz bizdeydi. Bitirdik Bulgarları. Hakikaten bitirdik. Öğlen arası oldu. Gittik, elçiliğe gittik. Elçilikte yemek yedik. Ben olanları anlattım filan. Onur Bey gayet güzel dedi. Sonra e, döndük öğleden sonra. Öğleden sonra söz Bulgarlarda. Bu defa Jablenski sözü aldı. Doğrudan Türkiye'nin ne kadar sahtekarlık yaptığı, topuk aşısı diye bir şey olmadığı, bununla dünyada ajitasyon yarattığı filan girip şimdi onları kullanarak diğer söylediklerimizin de altının boş olduğuna getirecek. Ben adamın konuşmasının yapısını anladım. Ee, excuse me, point of order dedim. Yani özür dilerim usul hakkında. Usul hakkında deyince tartışma durur. Durdu, buyurun dedi Doktor Azval. Ben çok yavaş bir sesle ve çok asık bir suratla bu sabah tartışmalar başladığında Dünya Sağlık Örgütü'nün yöneticileri ve uluslararası danışmanlar bende bu tartışmaların objektif ve eşit koşullarda devam edeceği hususunda kanaat uyandırmıştı. Ama öğleden sonraki oturum başladığında benim bu değerlendirmem değişti. Şu anda biz Bulgar tarafıyla eşit şartlarda değiliz. Ve bunun düzeltilmesi lazım. Şimdi tabii çok önemli bir suçlama bu. Herkesin gözü böyle fal taşı gibi açıldı. Odada yani sinek kanat çırpsa duyulacak muazzam bir sessizlik. Bulgarlar da böyle dinliyor ne oldu diye. Sabah güneş öbür taraftaydı. Ve öbür tarafta duvar olduğu için içeriye girmiyordu. E şimdi güneş bizim sırtımızda. Piştik ya dedim. Terledik ya dedim, bir soğuk havayı açın ya bir perdeyi çekin. <laughs> Millet bir kahkaha. O Sörer yer olduyuz böyle tahtalara vuruyor gül gülmekten. Jablen tabii hemen perdeleri çektiler, ışıkları yaktılar, soğuk havayı çalıştırdılar falan. Milletin gülme tuttu. Doktor Azval dönüp dönüp bana bakıyor, gülüyor. Bu taraftan Mansiyo bana göz atıyor filan.
O Yablenski o dakikadan sonra toparlayamadı.
Bütün konsantresini dağıttı.
Bütün konsantrasyon bozuldu, işi gırgıra bindi ve o arada bir kahve arası verildi. Ben tuvalete gittim, pisuardayım. <laughs> Doktor Azbal, <laughs> o da yanımdaki pisuara geldi. Şöyle sol elini omuzuma şöyle bir vurdu. <laughs> Young man dedi, you are a wonderful politician. <laughs> Sen dedi harika bir politikacısın dedi, genç adam dedi. Ama dedi çok güzel bir şeydi, noktaydı dedi filan. Ve biz o toplantıdan Dünya Sağlık Örgütü'nün her iki ülkeye heyet göndererek durumu yerinde incelemesi kararını aldırarak çıktık. O zaman Dışişleri Bakanı Mesut Yılmaz'dı. Türkiye'ye geldik. Ee, Sayın Bakan Halil Şıvgın bana muazzam destek verdi. Harika bir otobüs kiraladı. Gelen uzmanlarla bütün Türkiye'yi gezdik. Efendim e, Bulgaristan'dan göç etmiş soydaşlarla görüştürdük. Her şeyi gözleriyle gördüler. Şimdi Ankara'dayız. Ankara'da e, bir yere gittik. Onlar kendi tercümanlarını kullanıyorlar şeylerle görüşmek için, e, göçmenlerle, soydaşlarla. E, Sir Henry Yellowlees, o şeydeki adam, hani o toplantıdaki adam da heyetin başkanı. Dedi ki Serdar dedi, sana güveniyorum. Senin dedi tercüme ederken dedi hani dürüst tercüme edeceğine güveniyorum dedi. You are an honorable man. Hani onurlu, şerefli, erdemli bir insansın gibisinden. Tabii dedim. Hakikaten kadın ne diyorsa ben tercüme ediyorum. Bir durdu. Genç adam dedi, young man dedi. I had trusted you. Sana ben güvenmiştim dedi. Yanlış tercüme ediyorsun dedi. Ya bu da bana çok tabii ağır bir suçlama dedim katiyen. Yani ne söylüyorsa onu ter. Hayır dedi. Kadın dedi başıyla hayır diyor dedi. Sen dedi evet diye cevap. Ben, ben işte diyor ki işte size işkence yapıldı mı? Kadın hayır yapılmadı diyor. Sen evet yapıldı diye tercüme ediyorsun dedi. Aa, jetonum bir düştü. Başladım ben gülmeye. Dedim bakın Sir Henry Yellowlees. Şu kadının adı neydi demin? Ayşe. Size buraya yazıyorum. İsminiz Ayşe mi yazdım? Bunu dedim okuyacağım. Bu is your name Ayşe. Bu demektir. İsminiz Ayşe mi? Ayşe valla. <laughs> Ya dedim Bulgaristanlılar evet derken kafayı sağa sola sallarlar. Şimdi mesela diyor ki size işkence yapıldı mı? E, yapıldı. Şimdi o da onu İngiliz usulü hayır yapılmadı <laughs> diye yapılmadı diye anlıyor.
Çok hoş bir anı.
Adamcağız yerlere yattı. Hakikaten yani yere oturdu gülmekten, oturduğu yerden güldü. Sonra çok güzel bir rapor hazırladılar. O rapor e, sağ olsun yine Bülent abinin büyük desteğiyle üzerinde çok çalıştık. Paris'e gittik. Benim ilk Dünya Sağlık Teşkilatı asamblemdir bin dokuz yüz seksen dokuz yılında.
E, bölge toplantısıdır. Paris'e gittik ve orada o raporun, kitapta detayını anlatıyorum, burada çok girmeyeyim. E, o raporun çıkmasını sağladık ve bu Türkiye'nin uluslararası alanda elini çok e, güçlendirdi. E, Mesut Yılmaz da e, Halil Bey'e e, teşekkür etmiş. O da teşekkürlerini bana iletmişti. O gerçekten Halil Bey'in çok zekice bir girişimi. E, benim hani fena olmayan bir performansımla Türkiye'nin kazandığı bir şey oldu. Muharebe oldu diyeyim.
Benim için bu öyküde, bu hikayede aslında en çarpıcı kısım final kısmı. O göz göze bakıştığınız e, dişli rakibin finalde sizin onunla sonra yıllar sonra bir karşılaşmanız var. Eğer size de Jablenski'nin görevi verilmiş olsaydı onunla aynı tutumu sergiler miydiniz? Çok merak ediyorum.
Evet. Zor bir soru. Profesör Jablenski çok değerli bir bilim insanıydı. Bir psikiyatri profesörü. Moskova Bilimler Akademisi'nde de bulunmuş, Bulgaristan Bilimler Akademisi'nin başkanlığını yapmış bir insandı. Aradan e, sanıyorum beş altı sene geçti. E, bir toplantıda, bilimsel bir toplantıda sırtımdan bir el dokundu bana. Döndüm baktım, Jablenski. Jablenski hiç gülmeyen, yüzü böyle hep hüzünlü ve asık olan bir insan. Doktor Savaş merhaba dedi. Aa merhaba e, Profesör Jablenski dedim. Beni hatırladınız. Nasıl dedim hatırlamam sizinle dedim.
Hiç unutamadım.
<laughs> O, o kadar uzun dedim.
<laughs>
Göz göze bakıştık ki dedim yani <laughs> birbirimizden. Serdar Bey dedi, Doktor Savaş dedi. O görüşmelerde tamamen haklıydınız. Ama bizim başımızda şey var. E, Komünist Parti ve e, Jivkov yönetimi var. Tamamen baskıcı bir e, yönetim. Yani benim ailem, çocuklarım tehlikede. Ben o rolü oynamak zorundaydım dedi. Ama siz dedi zaten öylesine iyi bir mücadele ettiniz ki bizi mat ettiniz orada dedi. Ve dedi ben mat olduğuma çok sevindim dedi. Şimdi orada bir de enteresan bir şey vardı. Doktor Azva bunu daha sonraki yıllarda beni Dünya Sağlık Örgütü'ne davet etti. İşte orada çalıştım ben. Neden davet ettiğini anlatırken bahsettiği bir husus var. Şimdi bu görüşmelerin pazarlık sırasında Bulgarlar diyor ki bizim bunu sormamız lazım. Şeyi arıyorlar. Büyükelçiliği, Büyükelçilik bilmem bakanlığı arıyor. Bakanlık ta Jivkov'a kadar çıkıyor. Tık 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 telefonlar geri geliyor şöyle. Bana soruyorlar, olur diyorum. Hayır olmaz diyorum.
Doktor Azvar şöyle kenara çekti, dedi ki ya dedi bak dedi bu Bulgar heyeti dedi ne olsa dedi soruyorlar dedi. Sizin dedi bir Ankara'yla bir büyükelçiyle falan görüşmeniz dedi.
Ankara ile görüşün bir telefon.
Dedim efendim devletim bana yetki verirse tam yetki vermiştir. Ben devletimin adına bütün yetkiyi kullanırım. Aldığım kararlar kesin kararlardır. Bizim ağzımızdan söz çıkar. Başka da öyle kimseye sormak gerekmez. Onu demişti bana yıllar sonra. Ya hayret ettim dedi. yirmi dokuz yaşında bir adam dedi. E, Jablenski gibi bir profesör üç dakikaya bir <laughs> soruyor. Bu adam yok o öyledir böyledir diye karar verip gidiyor diye bunu anlatmıştı. Şimdi sorunun öbür kısmına gelince ben haksız olan hiçbir şeyi hayatımda müdafaa etmedim. Bu eğer bakın aradaki nüans ama çok önemli. Özünde haklı olursunuz ama yanlış bir davranışta bulunmuştur devletiniz. Ama özünde haklıdır fakat yanlış davranıştır. Ben özüne bakarım. Özünde haklıysam gözünün yaşına bakmam. Savunurum onu. Ama özünde haksız olduğum hiçbir şeyi görünüşteki haksız şeylerle, sebeplerle falan filan savunmaya kalkmam. Ben Jablenski olsaydım o göreve gitmemek için mücadele ederdim. Ha, bunu demek kolay. Öbür taraftan adamın çocuğu orada. Adamın hayatı rehin alınmış durumda.
Maalesef.
Ne yapardım tabii bilemiyorum. Ne yapardım bilemiyorum. Onun durumu çok zordu. Tabii yıllar sonra gelip bana onu söylemesi ne kadar karakterli bir insan olduğunu gösterdi bana. Yani vallahi bir on sene öncesine kadar filan da ondan hani haberleştik, kartlaştık vesaire. Sonra son on yılda artık ne oldu bilmiyorum. İzimizi kaybettik tekrar.